Gelmeye devam ediyor. Herkesi şaşırtan gelişmeler var. Büyük bir oyun kuruluyor. Herkesin aklındaki tek soru: Hüsnü Çoban bu kez diziye veda mı ediyor? Çoban ailesinin hikayesi bu kadar mıydı? Hüsnü Çoban ölmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle Hüsnü diziden ayrılıyor mu, sözleşmesi bitti mi? Uzun soluklu yıllardır, yani tam 20 sezondur devam eden Arka Sokaklar'da son haftalarda inanılmaz reytingler geliyor ve dizi ilk iki sıradan aşağı inmiyor. Bunun sebebi ilk olarak Ali'nin tekrardan diziye dönüp Hüsnü'yü vurmasıyla diziye gelen heyecandır. Herkes Ali'yi öldü bilirken yıllardır Cevher'in elinde saklanan Ali şok eden bir sahneyle ortaya çıktı. Çoban ile karşı karşıya gelip onu vurdu. Çünkü Ali psikolojik olarak bitik durumda. Cevher yıllardır ona psikolojik, fiziksel işkenceler yapmış ve Rıza ekibine karşı doldurmuş. Haliyle Ali diziye kötü bir karakter olarak döndü. Hüsnü'nün vurulmasıyla yine reytingler tavan yaptı. Bu dizinin bel kemiği Hüsnü ve Mesut'tur, aksini iddia eden olmayacaktır diye düşünüyorum. Çoğu izleyici sadece ikisinin kardeşliği, dostluğu ve arkadaşlığı için izliyorlar. Peki Hüsnü gerçekten diziden ayrıldı mı? Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyelim. Hüsnü karakteri bu dizide artık yıllardır artık logo haline gelmiş bir karakter. Kendi evimizin adamı, abimiz, kardeşimiz gibi sevmeyen yok. Çoban ailesinin yıllardır başına gelmeyen kalmadı. Onlara bir zarar geldiği zaman sanki ailemizden birine bir şey olmuş gibi hissediyoruz, üzülüyoruz. Aslında işte tüm olay burada bitiyor. Hikayeyi, senaryoyu, diziyi benimsediğimiz zaman içinde kayboluyoruz. Hüsnü net olarak diziden ayrılmıyor dostlarım, çünkü yılların dizisi Arka Sokaklar reytingleri tavan yapmışken Hüsnü'nün çıkması demek izleyici kaybetmek anlamına gelir. Cevher Ali'den sonra Hüsnü'yü de ele geçirmek için harekete geçti ancak bu kez başarısız oluyor. Hüsnü ölmüyor, ekip Hüsnü'yü kurtarıyor, öncelikle bunu belirtelim. Bundan sonraki tek hedef Ali'yi Cevher'in elinden kurtarmak oluyor. Zor sahneler bizleri bekliyor. Mesut Cevher ile kapışmaya devam edecek. Burada önemli olan nokta, Cevher kesinlikle boş durmayacak. Ali'yi kaybedeceğini anladığı an Ali'nin eşi Pınar'ı hedef alacak. Ben burada Pınar ve Ali sahneleri bekliyorum. Çünkü bu Ali'nin kendine gelmesi için çok önemli olacaktır. Psikolojik olarak her şeyi hatırlamasına ve her şeyin farkında olmasına sebep olacak. Cevher son kozlarını oynamaya devam edecek. Pınar'ın bebeğine ve kocasına zarar vereceğini düşünüyorum. Böylelikle Ali Pınar ikilisi daha kolay senaryoya eklenip devam edilecektir. Cevher'in sonunu getirecek kişi net olarak Ali'dir. Yıllardır onu düşman gibi doldurup zorbalayan Cevher'den Ali intikamını rahatlıkla alacaktır. Ali'nin ekibe katılması çok kısa sürecek.
Böylelikle eskilerde özlediğimiz Ali'yi göreceğiz, şüpheniz olmasın. Çünkü Ali'nin de büyük bir hayran kitlesi var. Ali öldüğünde çoğu üzülmüştü ve diziyi bırakmıştı. Tekrar başlamaları için Ali ekibe dahil olacak. Arka Sokaklar yıllardan beri gelen artık klasikleşmiş ve heyecanlı sahneleriyle izleyicisini merakta bırakmaya devam ediyor. Benim en çok merak ettiğim konu, bu sahnede sizce kim kimi vurmuştur? Ali mi Mesut'u vurdu yoksa Mesut mu Ali'yi? Tahminim Ali arabaya bindiği zaman "Mesut abi" diye bağırmıştı. Aslında artık bir şeyleri hatırlıyor gibiydi. Mesut ve Ali birbirine silah çektiği sırada o silahlar inecek diye düşünüyorum. Birbirlerine sarılıp duygusal sahneler ortaya çıkaracaklardır. Böylelikle Cevher'in sonu içinde büyük plan ve ilk adım atılmış olacaktır. Ali Rıza Baba ve ekibine katılınca eski heyecanı kesinlikle yakalayacağız. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı sakın unutmayın. Yeni video